Yavru köpek hasta olursa ne yapılır? Yavru köpekler yeni doğmuşlardan itibaren çeşitli hastalıklara yakalanabilirler. Yavru köpek sahiplerinin yavru köpeklerinin sağlığı hakkında bilgi sahibi olmaları onların sağlıklı bir şekilde büyümelerine yardımcı olabilir. Bu videoda yavru köpeklerin hastalandığı durumlarda ne yapılması gerektiği hakkında bilgi vereceğiz. bir. Belirtileri tanıma. Yavru köpeklerin çoğu hastalığı yorgunluk, iştah kaybı, kusma, ishal, öksürük ve hapşırma gibi belirtilerle ortaya çıkar. Yavru köpeğiniz bu belirtileri gösterdiğinde hemen bir veteriner hekime başvurmanız önemlidir. iki. İlaç kullanımı. Veteriner hekiminiz yavru köpeğinize uygun bir tedavi programı önerebilir. Bu tedavi programı genellikle antibiyotikler, ağrı kesiciler, anti-enflamatuar ilaçlar ve vitamin takviyeleri gibi ilaçlar ile çevirebilir. Ancak yavru köpeklerde ilaç kullanımı yetişkin köpeklere göre daha hassas bir konudur. Bu nedenle veteriner hekiminizin önerilerine uymanız önemlidir. üç. Sıvı takviyesi. Yavru köpekler dehidrasyona karşı daha fazla hassas olabilirler. Hastalık dönemlerinde yavru köpeğin sıvı takviyesi alması önemlidir. Veteriner hekiminiz yavru köpeğinizin sıvı takviyesi alması için size özel bir formülasyon önerebilir. dört. Dinlenme. Yavru köpekler hastalıklarını iyileştirmek için yeterli dinlenmeye ihtiyaç duyarlar. Hastalık dönemlerinde yavru köpeğinize daha fazla uyuma ve dinlenme fırsatı vermelisiniz. Bu vücudun iyileşme sürecine yardımcı olabilir. beş. Beslenme. Yavru köpekler hastalık dönemlerinde daha az iştahlı olabilirler. Ancak yavru köpeğinizin vücudunun iyileşme sürecinde ihtiyacı olan besinleri alabilmesi için yeterli beslenmeye ihtiyacı vardır. Veteriner hekiminiz yavru köpeğinizin beslenme ihtiyaçları hakkında size özel öneriler verebilir. Sonuç olarak yavru köpekler çeşitli hastalıklara yakalanabilirler. Yavru köpek sahiplerinin yavru köpeklerinin belirtilerini tanıyarak hemen bir veteriner hekime başvurmaları önemlidir.